Bu örneğimizde resmin istenilen noktalarında bazı yanıklar oluşturmayı göreceğiz. Çalışmamıza başlamadan önce sıfır beş başlangıç klasöründe bulunan örnek iki nokta P S D dosyasını çalıştıralım. Bu dosyanın içerisinde bir yemek olduğunu ve burada bir ekmek, ekmeğin ise biz burada yapacağımız işlemle kenarlarını biraz yanık rötuşlamasında bulunacağız. Bunu sağlamak için araçlar kutusunda bulunan yakma aracını seçiyoruz. Seçtikten sonra üstte bulunan ayarlardan fırçamızın boyutunu ayarlayabiliriz. Altta bulunan ayarlar ise sertlik, sertlikle ilgili ayarlardır. Fırçamızın boyu yirmi dokuz piksel bizim için yeterlidir. Yan tarafında bulunan orta ton, gölge ve açık tonlar ise hangi tonları yakmak istediğimizi belirliyoruz. Biz şu anda orta tonları belirleyelim. Pozlama ise her bir vuruşta ne kadarlık bir yakma oranının olmasını sağlayabiliriz buradan. yüzde elli bizim için iyi bir değerdir. Buradaki değerleri, e, deneme yanılma yöntemiyle kullanabilirsiniz. Çünkü resimlere göre bu farklılaşır. Şu anda yüzde elli pozlama değerinde biz kullanalım. Resmimizin üzerine geldik. E, aracımızın seçili olduğundan eminiz. Ve her iki tarafta, yani ekmeğin üst tarafında ve alt tarafında bazı yanıklar oluşturacağız. Bunun için fare ile çeşitli vuruşlar oluşturacağız burada. Buradaki vuruşları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yalnız, e, bir noktaya çok fazla vuruş yapmamanız gerekiyor. Çünkü orası çok fazla karardığında gerçekçi bir görüntü elde edemeyeceksiniz. Evet, şu anda ekmeğimizin istediğimiz bölgelerini yakabiliriz. Örneğin şöyle üst tarafları yakalım. Diğer tarafı da biraz yakalım şöyle. Çeşitli vuruşlarla bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ve değişik noktalara da biraz daha yanmış bir ekmek görüntüsü eklemek üzere vuruşlar sağlıyoruz. İstediğiniz her noktaya yanık efekti rötuşu uygulayabilirsiniz. Tabii çok abartmadığınız sürece başarı elde etmeniz mümkündür.
Şimdi çalışmamızın ilk haline ve son haline bir bakalım. Bunu sağlamak için geçmiş geçmişi gizle panelini açıyoruz. Şu anda çalışmamızın son halindeyiz. En üstte resmimizin orijinal haline tıkladığımızda, şu an orijinal halinde, tekrar son haline tıkladığımızda ise resmimizin yanıklarla doldurulmuş halini görüyoruz.